Ayırmadan ayrışmadan, yoldayız gün ağarmadan, özveriyle hiç durmadan, birliğimizin gücüyle. Önce Türkiye diyenle, liyakatli üretenle, ufkun ardını görenle, birliğimizin gücüyle. Milliyetçi şuur ile, alın açık gurur ile, üç hilalle cumhur ile. Birliğimizin gücüyle, birliğimizin gücüyle, birliğimizin gücüyle. Milliyetçi şuur ile, alın açık gurur ile, üç hilalle cumhur ile. Birliğimizin gücüyle, birliğimizin gücüyle, birliğimizin gücüyle. Birliğimizin gücüyle.
Biricik Vekilimiz Sayın Halil Öztürk Beyleri mikrofona davetimi arz ediyorum. Buyursunlar efendim.
Öncelikle böylesine soğuk, yağışlı bir havada bizleri Hacılar'da misafir ettiğiniz için başta belediye başkanımız Sayın Mehmet Koyuncu, kısa adıyla M K Başkan'a ve siz değerli Hacılarlı hemşehrilerimize saygılar sunuyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Beş yıl evvel buraya seçim için geldiğimizde çok görkemli kalabalıklarla muhteşem bir heyecanla karşılaşmıştık. Aradan beş yıl geçmiş olmasına rağmen bu heyecanın artarak devam ettiğini, hiçbir şekilde azalmadığını görmenin mutluluğunu ve huzurunu yaşıyorum. Bu da şu anlama geliyor ki bizim açımızdan Mehmet Koyuncu Başkan bundan sonraki dönemde de bir beş yıllık daha tecrübeyle sabit şu anki durumunu hacılara hizmet noktasında beş yıl daha görev alacak. Bu da tabii ki sizlerin desteğiyle olacaktır. Biz diliyor ve istiyoruz ki siz Milliyetçi Hareket Partisi'ne, belediyenin burçlarına otuz bir Mart'ta tekrar üç hilali dikin, Mehmet Koyuncu'yu tekrar belediye başkanı seçin. Bizler de milletvekili olarak hacıların nerede, hangi bakanlıkta, hangi genel müdürlükte ne sıkıntısı varsa dün olduğu gibi bundan sonraki süreçte de yanında olmaya, hacıların da emrinde olmaya devam edelim. Biz hazırız. Peki siz hazır mısınız? Var mısınız? Var. Kendimizi size, sizleri de Allah'a emanet ediyoruz. Sağ olun, var olun, afiyet olsun.
Birliğimizin gücüyle, birliğimizin gücüyle, birliğimizin gücüyle, birliğimizin gücüyle, birliğimizin gücüyle.